Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Bir dönemin yüksek getiri sağlayan yatırım aracı borsa, faizlerin yükselmesiyle alternatifsizliğini yitirmiş olsa da son dönemlerde rekor üstüne rekor kırıyor. Haftaya da rekorla başlayan Borsa İstanbul tarihinde ilk kez on bin puan barajını aştı. Ee, biz bu yayını yaparken ise BIST yüz endeksi on bin yedi yüz puanın üzerinde rekor seviyede seyrediyor. Ayrıca yatırımcı sayısı da sekiz milyon altı yüz on dört bine ulaşarak tarihin en yüksek seviyesini gördü. Borsanın önümüzdeki günlerde nasıl seyredeceği merak edilirken bugün bizlere görüşlerini aktarmak üzere konuğumuz İntegral Yatırım Araştırma Müdürü Seda Yalçınkaya Özer olacak. Yayınımıza hoş geldiniz Seda Hanım.
Merhaba, hoş buldum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Öncelikle Seda Hanım, e, rekordan bahsetmişken e, biraz olumlu pozitif yönlere değinmek istiyorum. E, son dönemlerde borsayı destekleyen e, pozitif etkenler neler oldu sizce?
Aslında geçen yıl seçimden sonra atılan adımlar, yani pozitif hikayenin en temelini oluşturdu. Yeni ekonomi modeli ve bununla bilgili, bununla beraber sadeleşme politikaları. Bildiğiniz üzere seçimden önce ortodoks politikalarla çok fazla alakası olmayan, biraz daha makro ihtiyati önlemlerin ön plana çıktığı başka bir politika güdülüyordu ve bu ekonomi politikası iki buçuk, iki, iki buçuk yıl gibi çok işlerliği geçerli olmayan bazı adımlarla şekillenmişti.
Evet.
Ve bunun seçimden sonra tam tersi yeni ekonomi kadrosunun değişmesi, yeni ekonomi modelinin e, ortodoks politikalarla birlikte taçlandırılması, sadeleştirme politikalarının gelmesi, makro ihtiyati politikaların e, ötelenmesi, gerilemesi ve bunların çözülmesi, K K M'nin sonlandırılmasına ilişkin yapılan adımlar, halen daha K K M'den çıkışların oluştuğunu izliyoruz ve e, bu da ciddi boyutlara oluşmuş, e, gelmiş durumda. Bununla birlikte rezervlerdeki güçlenme adımlarının anlatılması, zaten aslında bunların oluşması ve aynı zamanda bunların da anlatılması var. Yani bunun piyasalar tarafından kabul görmesi, anlaşılır politikalara gidilmesi gibi çok önemli bir süreçten geçtik. Bu da bizim tamamıyla e, yeni bir e, hikaye yazmamızı destekledi ve bu hikayeyle birlikte, anlaşılır olmasıyla birlikte e, Borsa İstanbul'da da yavaş yavaş beklentilerin önden satın alınmaya başladığını, e, yükseliş eğilimine geçtiğini, yabancıların burada biraz daha bizi teveccüh e, sağladığını, çok geri planda kalmıştık ve yabancı yoktu, biz bizeydik. Tamamıyla yerliden oluşan bir Borsa İstanbul vardı.
Dolayısıyla tabii ki bununla birlikte e, kur e, hareketinin daha belirgin hale gelmesi, bunun gibi birçok etkenler aslında birçok atılan adımla birlikte Borsa İstanbul'da yeni hikayenin adım adım taçlandığını gördük. Geldiğimiz noktada dediğiniz gibi yeni rekor seviyeleri test ettik ve daha da aslında önümüzdeki günlerde bu yeni rekor seviyelerini aşacağımız bir ortam var. Biz iki bin yirmi üç yılında aslında Borsa İstanbul için iki bin yirmi dört yılı adına on iki bin hedef seviyemiz vardı ama e, bunun çok çok daha üzerinde bir Borsa İstanbul göreceğimize ilişkin de beklentilerimiz oluşmuş durumda. Yeni senaryo oluşabilecek ve yeni olumlu adımlar atabilecek birçok aslında unsur var. Mesela biz enflasyonda kademeli düşüşü tam olarak görmedik. Enflasyondaki düşüş eğiliminin birkaç veriyle birlikte gelmesi bu yeni bir beklentiyi doğuracaktır. E, önümüzdeki günlerde uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından e, bizim not görünümümüzü ve e, notumuzu artırmasına yönelik beklentiler var. Bunlar bence adım adım gerçekleşecek. Bunlar fiyatlara dahil olacak. Ki var bir kısmı zaten. Bununla birlikte o çok beklediğimiz, istediğimiz sıcak para girişleri küçük de olsa gerçekleşti ama bu e, yatırım yapılabilir seviyeye yaklaştığımızda bu çok daha hızlanabilir. O beklediğimiz, istediğimiz uzun vadeli yabancı sıcak para tam olarak gelmiş değil. Dolayısıyla bunun da etkilerini görüyor olacağız. Yani aslında iki bin yirmi üç yılından başlayan iki bin yirmi dört yılını biraz daha geçiş yılı olarak e, eğer alırsak iki bin yirmi beş yılında performansının yukarı yönde devam ettiği bir Borsa İstanbul görebiliriz. Ama bunun için en önemli e, etken tüm, tüm gündemin e, ekonomi olması. Yani e, odağımızın dağılmaması. Dolayısıyla bu yeni hikayenin adım adım ve kararlı bir şekilde uygulanması şu anda öyle gibi.
Esas, evet.
Bu da satın
Esasında e, siz de biraz güven faktörü mesajı verdiniz. Ya piyasada güven arttıkça bu da borsaya pozitif yansıdı anladığım kadarıyla. E, sizce peki e, bu kadar pozitiflikten bahsetmişken e, ilerleyen dönemlerde borsanın karşısında e, olası negatif e, hangi dezavantajlar duruyor? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi dört yılı için çıkardığımız strateji raporunda jeopolitik riski, küresel piyasalar adına jeopolitik risklerden bahsetmiştik. Bu çok önemli bir etken. Ee, bunun iki bin yirmi dört yılında aslında bir miktar etkisini gördük. Bu unsur bizim için negatif olacaktır. Ee, dünyada enflasyonun yeniden artması, böyle bir beklenti yok aslında. Geçtiğimiz hafta gelen A B D'den enflasyon rakamıyla birlikte biraz daha risk alma iştahının arttığını gördük. Ama eğer o tarafta bozulmalar olursa, e, bu bir miktar bizim için risk olacaktır. E, bunun dışında bizim kendi iç gündemimizin ekonomiden kayması.
daha farklı gündemler oluşması ve, e, bunun da bir miktar kafa karışıklığı yaratması. Bu da bir risktir. Çünkü tamamıyla fokus bir şekilde, mesela bugün saat, e, onda, e, Mehmet Şimşek'in açıklamalarını takip ettik. Kararlı ve adım adım bir şekilde yeni bir şey söylemedi elbette ki ama, e, kararlı bir şekilde duruş devam ediyor. Bu kararlı duruşun zedelenmemesi lazım. Erken bir faiz indiriminin gelmesi bizim için risk olabilir. Politikalardan uzaklaşılması çok büyük bir risk olabilir. E, istenilen, beklenilen rezerv artışının gerçekleşmemesi risklerden bir tanesi olabilir. Kurda bir yol kazası oluşması, e, çok daha farklı boyutlarda ama, e, bu olabilir. E, bunun dışında, e, yani aslında bu yazılan olumlu hikayenin tamamıyla tersine döndürülecek, e, senaryoların olması bizim için risk olabilir diye düşünüyorum.
Anladım. Ee, yine cümlenizde az önce e, yabancılardan bahsetmiştiniz. E, yabancıların şu an borsaya olan ilgisi ne düzeyde? Hangi sektörler öne çıkıyor Seda Hanım sizce?
Şimdi, e, yılın başından bu yana hem hisse senedinde hem de, e, dokuz yüz, e, milyon, e, doların üzerinde bir hisse senedine giriş oldu. dört nokta dört milyar, e, üzerinde de dipslere bir giriş oldu. Şimdi burada baktığımız zaman sadece Şubat ayı dışında, Şubat ayında çıkışlar oldu ama, e, diğer aylarda hisse senedine olan girişlerin olduğunu görüyoruz. Tabii ki yabancı yatırımcının ilgisinin devam etmesi beklentimiz var. Tüm aslında tüm koşullarda bunu, e, herkes bekliyor. Ama tabii ki bu, e, güçlü, e, girişlerin olması ayrıdır, ayrı bir şeydir. Onu zaten hissedersiniz. Yani endekste onun gücünü, o kademelerdeki, e, gücü hissedersiniz. Şu anda çok büyük fonların girdiğini görmedik. Küçük daha alsat diyebileceğimiz fonların, e, hızlı hareketlerini hissettik. O uzun soluklu, e, yükselişi görmedik. Dolayısıyla hikaye zedelenmediği sürece burada alımların süreceğini ve yılın ikinci yarısından sonra daha da hızlanacağını düşünüyoruz. Bankacılık endeksinde girişler daha da hızlandı. Holdinglerde, ticaretlerde aslında şimdi makroekonomi bir rüzgardır. Bir, ama güçlü bir rüzgardır. Tabii ki bazı sektörleri pozitif yönde etkiler, bazı sektörleri de negatif yönde etkiler. Dolayısıyla beklentisi olan ve makroekonomik, e, etkileri, e, etkilerle pozitif etkilenen sektörlerde alışların olduğunu gördük. Ama burada en fazla, en güçlü bankaların olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bir matematik vardır, bunu siz de bilirsiniz. Yabancılar geldiğinde ilk bankaları ve holdingleri alır diye. Aslında bu doğrudur.
Evet.
Çünkü en likit olan o taraftır, BIST otuzdur. Dolayısıyla burada girişlerin olduğunu gördük. Şimdi, e, tabii stratejik anlamda burada da ne yapacağımızı az çok anlayabiliyoruz, yabancı yatırımcının ne tarafları teveccüh ettiğini anlayarak, ama dediğim gibi yabancı bence gelmeye devam edecek ve asıl yabancı henüz gelmedi.
Aslında yabancıların ilgisinin ne kadar süreceğini de size soracaktım ama e, söylediklerinizden şunu anladım. E, biraz ekonomi politikasına olan güven zedelenmedikçe, orada o patika bozulmadıkça yabancıların ilgisi de buna paralel olacak anladığım kadarıyla Türk borsasına ilişkin.
E tabii bu bir yol. Yani siz bir yolda yürüyordunuz. O yol kabul görülen bir yol değildi. Oradan sonra çıktınız. Şimdi tamamıyla yolunuzu değiştirdiniz ve başka bir yolda yürüyorsunuz. Ve bu yol daha kabul görmüş, daha e, doğru politikalarla bezenmiş bir yol. Dolayısıyla bu yolda gitmeye devam ettiğiniz zaman, tabii bu da bir süreç aynı zamanda, gitmeye devam ettiğiniz sürece bunun meyvelerini yemeye de devam edeceğiz gibi görünüyor.
Anladım. E, sizce Seda Hanım, Türk borsasının değeri dünya borsalarına kıyasla ne durumda? Yani gerçekten bahsedildiği gibi çok ucuz bir seviyede mi kalıyor? Yoksa e, daha ortalama bir seviyelerde mi alım için tercih etmek için ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi çarpanlara göre baktığımız zaman bankacılık endeksi hak ettiği yerlerde zaten değildi.
Evet.
Ee, yani orada ciddi bir iskonto vardı. Hali hazırda kendi içinde holdinglerde halen daha bir iskonto var ama yavaş yavaş alımlarla birlikte, rekor seviyelerle birlikte bu iskonto bir miktar kapanmaya başladı. Fakat halen daha gidecek yeri var. Mesela şöyle söyleyeyim, bu yıl e, diğer gelişmiş ülkeleri de ve gelişmekte olan ülkeleri de koyduğumuz zaman biz yüzde kırk üçlük bir getiri performansı sağladık. E, ama burada halen daha yerimizin olduğunu düşünüyorum. Ve açık ara şu anda getiri anlamında performansımız hepsinden çok güçlü. E, dolayısıyla dediğim gibi yani şu an e, bir yoldayız ve bu yol devam ettiği sürece bu ayrışma da sürecek büyük bir ihtimalle. E, bence bankalar, holdingler her ne kadar bir miktar ara kapansa da halen daha iskontosunun üzerinde barındırıyorlar.
Anladım. E, yurt içi piyasalardan bahsetmişken e, bir de dünyadaki merkez bankalarını baz alırsak özellikle F E D ve Avrupa Merkez Bankası'nın e, faiz indirimine ilişkin beklentiler ne yönde? E, bu olası ilk indirim adımları Türk borsasına nasıl yansıyacak ve hangi dönemde e, bu faiz indirimlerini bekliyorsunuz?
Şimdi e, Amerika Merkez Bankası'na yönelik piyasa beklentisiyle Amerika Merkez Bankası'nın kendisinin vermiş olduğu beklenti birbirinden çok daha farklıydı. Dikkat edersen işte iki bin yirmi üç yılı sonunda piyasa e, iki bin yirmi dört yılının Mart ayında Fed'in faiz indireceğini fiyatlıyordu ve bunu kuvvetli bir şekilde fiyatlıyordu ama gelen veriler bunu asla desteklemiyordu.
Evet.
Hatta Fed Başkanı Powell da açıklamalarında bunun böyle olmayacağına yönelik bir sözel yönlendirme veriyordu ama piyasa daha uç noktadaydı. Şimdi yavaş yavaş e, piyasa biraz da e, Fed'in söylemlerine yakın bir fiyatlama içerisine girmeye başladı. Biz kurum olarak iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde ve bir faiz indirimi Amerika Merkez Bankası'nın yapabileceğini düşünüyoruz. Yine Avrupa Merkez Bankası ki bunlar oyun kurucu merkez bankalarıdır.
Evet.
Yani dünya e, onları yavaş da olsa geriden de gelse takip eder.
Dolayısıyla nasıl faiz arttırım sürecine girdilerse bunlar faiz indirim sürecine girdiklerinde de dünya eksen onları bir şekilde takip edecek. Dolayısıyla çok önemli bir adımdır. Ee, yani şu anda yavaş yavaş artık o veri bazlı, veri odaklı e, hareket etme, piyasanın da bu kurguya e, gelmesi yavaş yavaş oturmuş durumda. Piyasa iki tane faiz indiriminin üçüncü çeyrekle birlikte başlayacağını düşünüyor. E, dolayısıyla bir tane e, sevindirici bir enflasyon verisi aldık. O da geçen haftaydı. Beklentinin altında geldi. E, umut vaat edici ve bu da satın almaya girdi, fiyatlamalara girdi. Dolar endeksi geri çekildi yüz beşten yüz dört seviyesine. E, dolara bağlı para çiftlerinde yukarı yönde hareketlilikler oluştu. E, algılamalar değişti. Biraz daha risk iştahında artışlar oluştu. Dolayısıyla aslında yılın üçüncü çeyreğinden sonra bir miktar daha netleşecek bir ortam oluşacaktır. Ama bana göre e, aylık oluşan iki tane ay e, A B D enflasyon datası verisi oldukça önemli ve bu algılamaları da değiştirecek. Şimdi bu hafta çok fazla veri odaklı bir hafta değil ama e, A B D'de e, eyalet başkanlarının açıklamalarını, Fed başkanlarının açıklamalarını yapacağı bir hafta. Dolayısıyla risk algısını bir miktar bu şekillendirecektir. Bu açıklamalara dikkatli olmakta fayda var. E, bence bana kalırsa veri odaklı hareket sürecek ama e, Fed bu kadar ciddi bir faiz e, adımı, faiz e, arttırım süreci yaptı ki e, bunu çok da riske atacak bir karar vermeyecektir. Dolayısıyla yılın ikinci yarısından sonra dünyadaki faiz hareketi devam edecek. Belki de Avrupa Merkez Bankası bundan daha da erken hareket edebilir. Peki bizi nasıl etkileyecek? Bizi aslında şimdi bir süre, çok uzun bir süre biz dünyadaki küresel anlamdaki gelişmelerden çok kopuk hareket ettik ve kendi içimize kapandık. Kendi içimize kapanmaya devam edeceğiz ama nasıl ki bu sadeleşme politikalarıyla birlikte biz üzerimizdeki yükü atmaya başladığımız zaman o vakit işte küresel piyasalara biraz daha entegre bir şekilde hareket etmeye başlayacağız. Halen daha dolar T L kurunda bir serbestlik çok fazla olduğundan bahsetmek mümkün değil. Dolayısıyla serbest adımların biraz daha gerisindeyiz kur özelinde baktığımız zaman. Ama endekslerde risk iştahından etkileniyoruz elbette ki. Yani bizim için biraz daha kendi hikayemiz ön plana çıkacak. Zaman zaman Fed'in almış olduğu kararlar, mesela faiz indirimleri eğer başlarsa sermaye akımlarının gelişmekte olan ülkelere biraz daha akacağı algısıyla pozitif etkilenebiliriz. Ve burada da en önemli şey aslında gelişmiş, gelişmekte olan ülkelerin hikayesidir. Siz ne kadar e, hikayenizi güçlü tutarsanız, e, kendinizi bu sürece hazırlarsanız o kadar işte riskli varlıkları girişlerde de pozitif etkilenirsiniz. Biz öyle bir süreçteyiz. Tam da zamanlaması çok güzel oldu. E, dolayısıyla bu taraftan da sermaye akımlarının rahatladığı bir dönemde de bizim pozitif etkilenmeyi bir kat daha artırabileceğimizi, bir ön plana çıkabileceğimizi düşünüyorum.
Anladım. Şimdi borsayı etkileyen olumlu olumsuz faktörlerden bahsettiniz. Yurt içi piyasalar, yurt dışı piyasalardaki gidişattan ayrıca bahsettiniz. İşte borsanın da on bin puanı da tarihinde ilk kez aştığını belirttik. Sizce borsanın yeni durağı ne olacak Seda Hanım? Kısa vadeli ve yıl sonu beklentileriniz ne durumda?
Bizim yıl sonu beklentimiz aslında on iki bin seviyesiydi. Bunu e, revize ettik. Güçlü bir e, yukarı yönlü hareket bekliyoruz. Ama bundan çok çok daha önemlisi aslında siz bu sürece e, olumlu bir e, endekse de nasıl hazırlandığınız çok önemli. Olumlu bir sürece de nasıl hazırlandığınız çok önemli. Yani aslında stratejiniz çok önemli. Çünkü biz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında gördüğümüz gibi işte elimize ne atsak yükselir hikayesi e, bu zamanda olmayabilir. Çünkü e, bir eğer yabancı girişinden bahsediyorsak şimdi alternatif değiliz. Sizin bahsettiğiniz o çok önemli bir konuydu. Biz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında biraz daha özellikle iki bin yirmi ikide alternatifsizliğimizden kaynaklı olarak Borsa İstanbul'da bir rally görmüştük ve bu ralliden de pozitif etkilenmiştik. Ama e, şu anda bu ortamda değiliz. Mevduat faizi gibi bir gerçeğimiz var orada, kocaman yüzde altmışlara yakın bir faiz söz konusu. E, altında yukarı yönlü yükselişler coşku yaratıyor. Ama e, burada strateji. Şimdi eğer bir beklenti varsa bu beklentiye de kayıtsız kalamazsınız. Demek ki sektör ve e, hisse bazlı olarak seçim yapmanız lazım. Seçici olmanın ön planda olduğu, sürekli al-satların ön planda olmadığı bir ortamdayız. Biraz daha güçlü hisselerde, beklentisi olan sektör ve hisselerde e, alıp tutma zamanı. Dolayısıyla öncelikli olarak hedef, e, evet tabii ki güzeldir hedef belirlemeniz ama e, bu hedef ne olursa olsun sizin bir stratejiniz ve bir taktiğiniz olmalı. Dolayısıyla önce e, sektör belirlemek ve bunun içerisinde e, o hisselere yönelmek bence çok daha kuvvetlidir. Bizim e, on dört on beş bine doğru gidebilecek bir borsadaki hikayemiz var. iki bin yirmi beş yılında kapsayan bir süreçte belki e, bunun çok daha üzerine de gidebiliriz. Dolayısıyla burada biraz daha ucu açık. Çünkü yatırım yapılabilir seviyeye ulaştığımız zaman e, burada çok daha güçlü hareketler olacak. Dolayısıyla endeks tarafında şu anda yavaş yavaş kademe kademe ağırlığı arttırarak pozisyonlanma söz konusu olacaktır. Ama dediğim gibi seçici olmak ve taktik yapmak kaydıyla.
Anladım Seda Hanım. E, paylaştığınız bilgiler için çok teşekkür ederim sizlere. E, sizin de eklemek istediğiniz başka şeyler varsa paylaşın lütfen, dinlemek isteriz tabii ki de.
Ben çok teşekkür ediyorum e, davet ettiğiniz için. Yani genel itibariyle borsada olumlu görünüşümüzü koruyoruz. Bunu tekrardan söyleyelim.
Evet.
Güçlü bir hikaye var. E, bu hikayenin de daha taçlanabileceği birkaç tane kademe oluşum olacak. E, halen daha aslında çözülmesi gereken e, konularımız var ve bunlar halen daha çözülmedi. Kademe kademe bunlar da e, çözülmeye başlandığında Borsa İstanbul'daki e, yükselişin sürebileceği düşüncesindeyiz. Tabii ki her zaman doğru yolda e, işte bir hisse aldım, e, buna devam edeceğim, bu işte benim hissem olacak şeklinde e, yaklaşamıyorsanız, eğer hisse seçmekte zorlanıyorsanız aracı kurumların araştırma raporlarından ve departmanlarından yararlanmak iyi olabilir. E, danışabilirsiniz. Mutlaka finansal okuryazarlığı arttırmak için yardım almanız ya da e, bir şekilde hani videolarla kendinizi güçlendirebilirsiniz. Bunu söyleyeyim, bunu paylaşayım. Çünkü bu çok önemli bir konu.
Evet.
Biz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında bunun eksikliğini gördük. Halen daha bilmeyen, çünkü yabancı, yatırımcı sayısı artmaya başlıyor. Geçen yılın da üzerinde bir yatırımcı sayısı var.
Evet.
Bilgi düzeyinin de artmaya ihtiyacı var. E, bu konuda belki biraz daha destekleyici e, olabilir tüm e, araştırma departmanlarında, aracı kurumlarında çalışan arkadaşlarımız.
Esasında bu pozitif hava e, çok fazla spekülasyona da yol açacaktır.
Biz
En azından yatırımcıların bu yönde dikkatli olması gerekiyor anladığım kadarıyla.
Evet, çok doğru. E, çok kirlilik de var, bilgi kirliliği de var. E, çok farklı şeylerle de karşılaştık. Özellikle sosyal mecralarda. E, dolayısıyla bunlara e, aldanmasınlar. E, yani doğru bir yol vardır mutlaka. E, biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Teşekkürler Seda Hanım. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili Cumhuriyet T V izleyenleri, bugün borsanın seyrine ilişkin Seda Yalçınkaya Özer sorularımızı yanıtladı. Şimdilik yayınımızı noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle.